Arkadaşlar şimdi bir de bu merak edilen esas konu. Bu araç ne yakar? Araç Honda Civic 1.4 iS 1400 motor 90 beygirlik bir araba. Ki bir de otomatik, yani daha çok yakar denilen modelinden. Arabada sıralı sistem LPG'miz bulunmakta. Şu an bu aracın normal kullanımda ve seri kullanımda yakıt farkı %100 değişiyor. Yani normal arabada hani bastım her araba yakar derler, tamam yakar. Ama bir araba diyelim 20 kuruş yakıyorsa basınca 30 kuruş yakar. Bu araba öyle değil. Bu araba 20 kuruş yakıyorsa abi basınca 40 kuruş yakıyor. İki kat daha fazla yakıyor. Ama şu an normal kullanımda kontrol ettiğimizde bu aracın benzindeki yakıt sarfiyatı normal İstanbul şehir içi, yani trafik, git gel hepsi dahil, yani dur kalkı otomatik olmasına rağmen 35-40 kuruş benzinde. Bu da hani benzin fiyatlarını düşünürsek oldukça makul bir rakam. Bir de aynı şekilde gazdaki performansı var tabii ki ve gazda da yakıtı var. Araç gazda da yani normal şehir içi kullanımda yine dediğim gibi dur kalk, bas, solla bu kullanımda 22-23 kuruş gibi rakam yakıyor. Ki bence bu hani gayet iyi bir rakam. Çünkü herkes diyor benim arabam 18 kuruş yakıyor, benim arabam 20 kuruş yakıyor. Öyle bir dünya yok. Yani yaklaşık şu zamana kadar sırf kendi arabam 40-50 tane araba değiştirmişimdir. Bunun için dizel, benzin, en son 206 var dizel. Bu arabanın normal mazotlu olduğu halde yakıtı 25 kuruştu. Yani İstanbul şehir 25 kuruştan aşağı düşmüyordu. Sorsan 16 kuruş derler, 17 kuruş derler. Yok. İstediğin bakımını yaptır, biraz daha düşmüş olabilir ama genelde yakıyor. Bu araç hani LPG'li, otomatik ve şehir içi İstanbul'da aynı şekilde buradan daha çok köprü trafiği, Mecidiyeköy, Çağlayan trafiğini bilirsiniz. Bu zaman zarfı içerisinde bile, dur kalk dur kalk içerisinde bile 20 kuruş bence çok iyi bir rakam. Hele bir de uzun yola çıkıyorsanız, biraz daha gece yolculuk yapıyorsanız bu rakam gerçekten sabit. Hani 2500 devir, 120 gibi giderseniz yaklaşık 18-19 kuruşa kadar düşüyor. Ve bu da gerçekten çoğu arabanın elde edemediği bir oran. Çünkü gerçekten LPG ve benzin fiyatları yüksek ama basarsanız, yani gazı yükleyeceğim dersen bu araba 4000 devirde takılan bir araba değil. Arada 8000 devir var ya, 7000 deviri çok rahat bir şekilde gören bir araba. Otomatik 4 vites, ikinci viteste 120'ye kadar zorladım ben. O da yani 7000 devire geldi attı. Ve bu da aynı şekilde yani hafif de yokuş yukarı bir yoldu LPG'de olmasına rağmen. Benzin LPG arasında performans farkı elbet var ama %5 gibi. Anlaşılacak bir rakam yok. Ve yakıt olarak da performans olarak da diyelim gayet bence tatmin edici. Çünkü 25 kuruşlar, 22 kuruşlar, 20 kuruşlar, yani 25'in altında olması İstanbul şehir içi ve otomatik bir araba için çok iyi. Çünkü biliyorsunuz bir Çağlayan'dan birinci köprüye gelmen demek yaklaşık yarım saat bir saatini alıyor. Ve bu tamamen dur kalk dur kalk dur kalk. Ve otomatik tek debriyajlı bir araba olduğu için bu. Hep araba viteste. Yani freni bıraktığınızda kendi giden bir araba zaten.
Eski nesil şanzımanlarda olduğundan dolayı. Ve hep kavramada araba, hep kavramada. Ve ister istemez hep de bu da benzin sarfiyatını artırıyor, yakıt sarfiyatını artırıyor. Ama bu arabanın aynı şekilde hani otomatik, biraz daha otomatik hani mantıklı, gaza dokun gitsin. Gaza dokun gitsin şekilde kullandığınızda araba 2500-3000 gibi kendi kendine vites atıyor. 2500-3000'e düz yolda çoğu zaman çıkmıyor bile değilim. Hafif bir yokuş aşağı bir eğim varsa 2000'de atıyor. Yani kendi kavrayabileceği, devam edeceği noktayı. Tabii gaza yüklenmediğimiz sürece. Normal kullanımda 22 kuruş, 23 kuruş çok iyi bir rakam. Ama tabii ki bir sollamamız gereken, basmamız gereken zamanlar oluyor. Bu zamanlarda gaza gerçekten hani bir otomatik olduğu için bir pompala, bas bırak, bir daha bas sonuna kadar. Vitesi kendi küçülttükten sonra araba 7500 devire kadar, 8000 devire yaklaşacak neredeyse 7000, 7200'de vites değiştiriyor. Ve bu zaman zarfında da hani gerçekten gidiyor. Ben bu fiyat performans olarak hani etrafındaki baktığım arabalara göre tartışma yapıyorum. Yani daha karşılaştırıyorum diye. Çünkü gelip bunu hani 100 milyarlık bir BMW ile karşılaştırmak mantıklı olmaz. Klasmanları bir değil. Kendi piyasa değerini 20 bin liraya kadar alacağınız otomatik veya manuel arabaların arasında bir GTI haricinde hani gayet performansı yeterli. Ama yakıt konusunda da işte bu 7000 devirlere dayadığınızda arabanın yaklaşık gazdaki yakıt tüketimi 40 kuruşu buluyor ve geçiyor bile belki. Yani tam bunun hesaplamasını yapamadım. Hep son gaz gidemediğimiz için gerçekten arabaya da yazık. Onun da bir canı var. Yüklenmemek lazım. Ama genelde hani gaza bastığında hakkını veren ve yakıtında hakkını alan bir araba diyebiliriz. Yani normal kullanımda basmazsan gayet iyi 20-22 kuruşlar. Çok iyi bir rakamlar. Ama gaza yüklendiğimizde dediğim gibi yaklaşık 40 kuruş, 50 kuruş gibi gazda bile rakamlara çıkabiliyor. Ama en azından hakkını veriyor. Hakkını veren bir araç. Yani 1.4 olmasına rağmen tavsiye edilebilir bir araç arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda da teknik özellik, donanım, gidiş yol gibi yine bunların da videosunu çekeceğiz. Atacağız, sizlerle paylaşacağız ki almak isteyen arkadaşlarımıza bir nevi yardımcı olmaya çalışalım. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.